Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games Ubisoft bağlanma sorununun nasıl çözüme ulaşabileceğini bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimize aktarmaya gerçekleştireceğiz. Makineni yeniden başlat ve oyuna tekrar erişmeyi dene. Ubisoft bağlanma hatasında oyunlara giremezsiniz. Oyunlarda sorun yaşarsınız. Bunun için makinenizi yani aslında e, laptop ya da P C cihazınızı kapatıp yeniden açın. V P N kullanmadığınızdan emin olun. Eğer V P N kullanıyorsanız bu hata mesajını alırsınız. Bağlanma sorunu yaşarsınız. Bağlanmıyorsa tabii ki bağlantı bilginizin de mutlaka doğru girildiğinden emin oluyorsunuz. Oyun halihazırda Uplay'de sahip olmadığından emin oluyorsunuz. Yani oyun Uplay'de yoksa e, yani e, olmaması gerekiyor. Bundan da emin olun. E, ardından tüm bilgileri doğru girdiğiniz takdirde Epic Games Ubisoft bağlantı sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.